dört on Aralık iki bin yirmi üç haftasının burç yorumlarıyla beraberiz ve boğa, pardon <laughs> düzeltiyorum, kova ve yükselen kovaları konuşuyoruz. Şimdi bu hafta siz kova ve yükselen kovalar için finans, özel hayatınız, sağlık konularınızla alakalı e, gelişmelerin yaşanabilecek olduğu bir haftada olacaksınız. Ev, aile, atalarınız, gayrimenkul e, alı, alım, satım işleriniz, yaşadığınız alanla alakalı bazı fırsatlar da gündeminizde yer alabilir. Özellikle kariyer ve iş hayatınızla alakalı bugüne kadar yaşadığınız sıkıntılar varsa bunların biraz daha düzelmeye başladığı, iyileşmelerin yaşandığı, biraz daha sakinlik ve huzurun artacak olduğu bir haftada da olacaksınız. Özellikle iş ve kariyer hayatınızda kadın figürlerinden görecek olduğunuz destekler söz konusu olacak olduğu gibi bu alanda büyümek, genişlemek, adım atmak istediğiniz temalarda kendini gösterecektir. Yurt dışı eğitim konuları, seyahatler, özellikle hukuksal alanda konuları olanlarınız varsa bu dönem, bu sü- bu süreçte bazı krizler evet kendini gösterebilir ama bunların da çözüme kavuşacak olduğu bir dönemde ve zaman dilimi içerisinde olabileceksiniz. Kariyer ve iş odaklı olacak olduğunuz bir hafta sizleri bekliyor. O yüzden mesela çok fazla çalışıp ev hayatınızla alakalı e, dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz. Bu alanda dengelerin bozulması ister istemez özel hayatınızda da bazı yaşanabilecek tatsızlıkları işaret edebilir. Lütfen haftanın genelinde iş ve özel hayatınız arasında, iş ve eviniz arasındaki dengeyi doğru kurmaya, o dengeyi bozmamaya özen gösterin lütfen. İlişkilerde uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Biraz daha kararlılık isteyecek aslında ilişkilere dair enerjiler bu hafta sizden. Ve sorumluluk sahibi ve olduğunuzu göstermek ve ciddi bir tutum içerisinde olduğunuzla alakalı bu enerjiyi ortaya çıkarmak, göstermekle alakalı da güçlü enerjilerin çalıştığı bir haftada olacaksınız. Ailevi konular ve evle ilgili konular biraz gündeminizde olabilir. Burada işte aile büyüklerinizle alakalı bir konunuzun, konunun gündemine gelmesi ve bunun belki de sizin yönetiminizde çözülecek olduğu bir hafta içerisinde olabilirsiniz. İş hayatınız sizden bu hafta için disiplinli olmanızı, kararlı bir şekilde ilerlemenizi istiyor. Disiplinli ve kararlı bir şekilde ilerlersen ben de sana başarıyı vaat ederim diyen bir hafta içinde olacaksınız. Ve tıpkı diğer burçlarda olduğu gibi bu hafta sizlerin de maddi konularla alakalı e, ayaklarınızı sağlam yere basmanız gerektiğini, tasarruf etmeniz gerektiğini, gereksiz harcamalardan uzak kalarak bu haftayı değerlendirmeniz gerektiğini de vurgusunu yapıyor gökyüzü sizler adına. Evet, bu haftalık bu kadar. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.